Murat hoş geldin. Kızın değil mi?
Evet abi.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşında?
on iki yaşında.
Kaç senedir görmüyorsun? Ne kadar zamandır?
Ee, dokuz sene oldu görmeyeli. Son iki sene önce e, bulduk izini. E, Konya Kara, e, Karatay'da. Şey Karatay. E,
Dokuz sene görmedin.
evet. E, evet.
E, iki sene önce izini buldun. Ee, evet.
Cihanbeyli'nde.
E, o zaman görüştün.
Tabii tabii gidip görüştük.
İlk defa kızınla dokuz yaşında tanıştın. Kızın da seninle.
Evet. Evet.
Peki yani bebek miydi ayrıldığınızda sen karından?
E, altı haftalıktı.
Niye o kadar çabuk ayrıldınız?
E, bizden gizli götürdü yani.
Çocuğu alıp gitti.
Tabii kaçırdı.
Şimdi iki bin yılına geri dönelim. Daha doğrusu bin dokuz yüz doksan dokuz.
Evet.
Siz Hüsniye ile sosyal <clears throat> medyadan tanışıyorsunuz.
Tabii evet.
Peki sonra nasıl evliliğe gitti bu tanışma?
Ee, ilk önce e, şöyle bir şey. Biz konuşuyorduk doksan dokuzda. iki bin senesi, bir sene sonra çıkıp geldi. Kendisi geldi. Ve ailem bu evliliğe karşıydı zaten. Ee, yani abim, ablam, babam, işte annem. Ee, bizde böyle bir şey var. Hani gelen misafir geri gitmez niyetinde konuştuk.
Yani bohçasını alıp geldi. Hani misal olarak söylüyorum.
Yani evet, evet, evet.
Ha bu arada Bedriye Hanım hoş geldin canım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Annesi oluyorsunuz.
Yok yenge, yenge.
Yengesi.
Ay yengesi oluyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ondan sonra e, konuştuk. Ailem işte dedi, e, niye geldin, neden geldin? İşte ben çaresizlik olarak geldim dedi. Geldim, evlen, evlenmek istiyorum oğlumla dedi.
O zaman o yirmi yaşında. Şu an kırk iki yaşında.
Tabii tabii.
O yirmi yaşında, sen de yirmi yaşındasın.
Yok ben o zaman otuz yaşlarındaydım.
Aran, şu anda kaç yaşındasın?
kırk üç, kırk üçe giriyorum.
kırk üç.
Evet.
iki bin diyorsun.
Evet.
E, yirmi iki sene olmuyor mu?
yirmi iki sene, evet.
Evet. yirmi iki sene.
E, yirmi yaşında oluyorsunuz.
Nasıl oldu?
Askerliğini yapmıştı zaten.
Tamam
Askerlik, evet,
Askerden
işte.
evet, evet.
geldikten sonra oldu zaten.
He, on sekiz yirmi, evet.
Belki tamam ama Hüsniye yirmi yaşında.
Hı hı.
yirmi sene önceden bahsediyorum.
O zaman evet,
yirmi iki sene.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki
yirmi iki sene öncesi.
yirmi, yirmi, yirmi iki civarlarında.
civarlardaydı çünkü.
Geldi ama sonunda ailen de kabul etti.
Evet.
Evlendiniz. Peki.
Yani, yani cebim, cebimde bir kuruş bile yoktu, yani bir milyon bile yoktu. Yani harç borç yaptık.
Meslek?
Onu söyleyeyim.
Ee, meslek serbestti. Biz yani ben serbest çalışıyordum.
Serbest nasıl çalışılıyor? Ne ama bir şey olması lazım.
Ee, ya yok, e, kargo şirketindeydim ben.
İnşaatta çalışıyor. Ha.
Ya bir de Mukat Bey çaresizliğini nasıl açıkladı? Yani bir kadın elinde valiz geliyor, çaresizim diyor.
Ya şimdi e, bana şöyle söyledi. Gidersem dedi, ailem beni hani ya öldürür ya ben kendimi öldürürüm gidersem dedi.
E niye gelmiş o zaman?
Çare. Demek ki aile ailesi tarafından baskı altındayken e, bir de e, şöyle bir şey vardı.
Ailesiyle tanış.
Baskı altında olduğu için e, Oralardan kurtulmak için. Yani buralarda serbest yaşamak.
Yani yaşadığı hayat e, kötü geliyor ona.
Evet.
Sizle daha iyi bir hayat yaşayacağını düşünüyor.
Evet. Evet.
Çaresim de diyor.
Ya zaten e, şöyle e, benimle evlenmeden önce ilk eşinden çocukları vardı bunun.
Sen o zaman İstanbul'da. Nasıl? yirmi yaşında sana geldiğinde çocukları mı vardı?
Evet, iki tane çocuğu vardı.
Kaç yaşında evlenmiş?
on dört yaşında evlenmiş.
Nikahsız tabii. Dini,
Ya artık onu
Yok,
resmi nikah yok.
bilmiyorum.
onu bilmiyoruz. Net olarak onu
Onu
E on dört
bilmiyoruz.
bilmiyoruz da.
yaşında resmi nikah olmaz.
Olması mümkün değil tabii.
Yani on dört yaşında evlen, yani beraberlik yaşamış iki tane çocuğu var.
Hatta evet.
Çocuklarıyla mı geldi sana?
Hayır hayır çocukları değil.
Biz çocuklarını bilmiyorduk Serap Hanım. Şöyle, biz çocuklarını bilmiyorduk.
Çocuklarını bilmiyorum.
Bizim e, nikah kıyıldıktan sonra e, daha önce evli olduğunu, oradan çocuklar olduğunu öğrendik.
Evet.
Ve o çocuklar da e, kesinlikle e, öbür taraf baba e, göstermedi anneye.
Çünkü
Ha.
Anneye göstermedi. Anne ondan dolayı kaç kez girişimleri olmuş.
tabii hap, hap
Hmm.
Biz bunları bilmiyorduk.
ve oradaki e,
Tabii e, bizim çocuklar e, hani çocuk bebek doğduktan sonra gezme amaçlı gitti normalde. E, gittikten sonra anlaşamadılar. Hatta eşi peşinden gitti, arkasından gitti.
üç ayda orada kaldım ben.
Yine anlaşamadılar. Geri gelince çocuğun velayetini alarak, küçük olduğu için normalde devlet veriyor biliyorsunuz.
Anlaşamadık.
Ve biz dokuz sene görmedikten sonra bir e, adliyeye başvurduk.
Dur, orayı çabuk atladınız. Peki evlendiniz. Bu kızın ailesiyle tanıştınız mı?
Hiç kimseyle.
Hiç kimseyle.
Sadece doğumda annesi geldi.
Doğumda annesi geldi.
O kadar.
Doğum esnasında sadece anne geldi.
Başka kimse gelmedi.
Hiç kimseyi tanımıyorduk.
Peki ne kadar aynı çatı altında kaldınız evlendikten sonra Murat?
Altı sene kaldık.
Altı sene.
Evet.
Ee, bebek o zaman geç oldu.
iki bin on birde oldu.
Ha,
Evet evet.
Evet.
yani beş sene sonra falan çocuk dünyaya geldi evliliğinizin.
Evet, evet, doğru.
Ve çocuk altı haftalıkken de bebeği aldı gitti.
Evet, götürdü. Evet, biz üç gün boyunca aradık zaten. Telefonlara ulaşılmadı. Üç gün sonra aradığımızda babası Gül'deymiş.
Niye gitmiş?
Ya ben o dönemler e, çalışıyordum. E, kargo şirketindeydim. E, şimdi e, işimiz e, havaalanının oradaydı. E, Sabiha Gökçen Havalimanı Kurtköy tarafındaydı. E, servisle gidip geldiğimiz için servis kaldırıldı. E, bize de dedi ki herkes kendi imkanlarıyla gelsin. O zamanın asgari ücreti e, altı yüz elli bin lira mıydı neydi o zamanlar? <clears throat> O zamanlar evde kiraydı, elektriğiydi, suyuydu. O zaman yetiştiremiyorduk.
Yetiştiremiyordun.
Biz de hani ben de mecbur çıktım, gitmedim. Üç ay boyunca işsiz kaldım. Yani elektrik, su, evet, evet.
Yani kız parasızlıktan gitti evden. Evde e, belki işte yet- ekmek yoktu, yemek yoktu.
Heh.
Yani bunu e, misal olarak ekmek vardı da ne bileyim işte yakacak yoktu, o yoktu, kira ödenmiyordu.
Ya bir de kira, evet,
Bunu aldı.
evet,
Zaten de altı haftalık e, bebeği var ve belki bir lohusalık sendromu falan da
Lohusalık hep muhakkak lohusalık hüznü kesin her, her gebede oluyor.
geçiriyor.
Bazısı daha ağır geçirebiliyor.
Ve aldı kızını gitti babasının evine.
evet. Evet, bir daha gelmedi.
Ve siz iki bin beşte boşandınız. beşte mi? iki bin beşte.
Yok, iki bin onda mıydı? iki bin on birde boşandık.
on bir. iki bin on bir.
iki bin on birde boşandık. Kız zaten evet altı haftalıktı zaten.
iki bin on birde. O zaman on bir sene evli kaldınız.
Aylıktı, haftalık değil, aylıktı.
Aylık aylık pardon aylık aylık.
Hafta aylıktı.
altı aylıktı.
altı aylık pardon özür diliyorum.
Peki niye göstermedi çocuğa, çocuğu size?
Ya çocuk neden göstermedi? Hep babası yaptı bunu. Babası doldur kafasını. İşte oradayken ben oradayken işte benim hani nasıl diyeyim ben size? Bana kalkıp diyor ki ha mezhep ayrımcılığı.
Mezhep ayrımcılığı diyelim.
Bana dedi ki kızımı vermezdim. Doldurdu. Yani kafasını o babası doldurdu yani. Ondan sonra zaten ben buna da eski eşime de dedim oradaki. Hani ya ben ya ailen. Dedi ki ben ailemle kalmak istiyorum. Ben de oradan iş bahanesiyle ondan o zaman <clears throat> yüz T L istedim.
Kaç?
yüz T L eşimden aldım, eski eşimden.
Hı.
Çıktım, biletimi kestim, İstanbul'a geldim. Ailemin yanına. Ondan sonra daha ilişkimiz bitti.
Bir daha da gidip kızını aramadın mı? Bulmaya çalışmadın mı?
Aradık Serap Hanım.
Çok aradık, çok çok aradık.
Çok aradık.
Adresleri falan mı yoktu?
Ya adres,
Adres değil. Serap Hanım şöyle söyleyeyim. Babası biz hep e, bayanın, e, Hüsnü'nün telefonu yoktu. Bayanın telefonu yoktu. Telefona ulaşamıyorduk. <coughs> Sadece babasına ulaşabiliyorduk ve babası hep engel koyuyordu. Hayır işte e, kızım şurada evli, kızım şuraya gitti, kızım buraya gitti.
evet.
E, bir arada e, eşim yine görüştü. Hani en azından çocuğu görelim, hayatta olduğundan emin olalım derken e, o ara eşime bir miktar para teklif etti. Hani şu kadar para yatırın hesabıma çocuğu gösterebilirim.
Bana söyledi.
Biz de zaten çıldırdık hani kendi çocuğumuzu parayla mı göreceğiz diye.
Hatta bana da söyledi.
Biz çocuğu bulmadan önce de yine aynı mesele konu gündeme geldi. Ee, benim kızım Trabzonlu biriyle evli.
Evet.
Ee, Zeynep çocuğun adına bir, bir milyon para yatmış. Ee, hayatı garantide, kesinlikle aramayın.
O şimdi senin boşandığın karın Hüsniye e, ki şu anda kırk iki yaşında e, bir başkasıyla evlenmiş.
Tabii şu an altmış beş yaşındaki adamla evli.
Ve adamla evlenmiş.
O şeydi.
Evet.
Senin kızın dokuz yaşındayken ilk defa e, yan yana geliyorsunuz.
Evet.
altı aylık bıraktığın kızı.
Ve biz o, bizden haberi yoktu.
Bizden haberi yoktu zaten. Ailesini hiç bilmiyordu.
Ha, e çünkü o adama baba diyormuş.
Evet.
Evet.
Peki nerede buldunuz kızı? Nerede bir araya geldiniz? Nasıl anlattın ona babası olduğunu?
Biz e, adresi bilmiyorduk daha doğrusu. Konya'daki adliyeden e, şey adreslerini çıkarttık. Nerede olduklarını ve jan, e, jandarma ekipleriyle birlikte o adrese gittik.
Jandarma
Ve kızımı muhtarın evine getirdiler. Oradaki muhtarın evine getirdiler. Hatta kız
İlk karşılaşmanızı anlat.
ilk karşılaştığımızda kız kaçıyordu.
Çocuk çok kötü.
Çok kaçıyordu. Yani böyle çekiniyordu, korkuyordu. Gelen kişi, evet evet
Siz de var mıydınız yanında?
Evet.
yengem, ablam, ben gitmiştim. Yani erkek mesela bir bay gördüğü zaman, erkek gördüğü zaman korkup kaçıyordu.
Üçümüz gitmiştik.
Peki Murat, e, Bedriye Hanım, nasıl anlattınız çocuğa ben senin babanım? Siz de onu sokakta görseniz tanımazdınız.
Tanımıyorduk.
Tabii tabii
Evet,
Altı
tanımazdı.
tanımıyorduk.
aylıkken bırakılmış. Nasıl anlattınız yani ne dediniz onu bir anlatın.
Serap Hanım ilk etapta bütün köylü ağız birliğiyle e, yok dediler.
Yalanladılar.
Öyle biri yok burada.
Yalanladılar.
Hmm.
Biz e, jandarmayı aradık. Sen giderken çocuk işte bizi gördüğü zaman hayır, çocuk bize kesinlikle yaklaşmıyordu.
Çocuğa nasıl anlattınız? Geldi çocuk.
Bizi istemiyordu. Bilmiyordu, tanımıyordu.
Sevmiyordu.
Anladım.
Biz bunu anlatmaya çalıştıkça da çocuk yine soğuktu. Çok aşırı bir mesafeliydi.
Yani bir de bir psikolog bir bir şey olmadan bu çocuğa
Bana da halaya da.
Olması lazım.
dokuz yaşında ben babanım
Evet.
Hatta hatta Serap Hanım e, şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama bir aile, pardon, ailesi olduğunu bilmiyor. Çocuk anneye soruyor okuma yazma öğrendiği zaman.
Evet.
Anne benim soyadım neden Çelik? Soyadını sorguluyor çocuk fakat annenin dediği şey
Neden neden İstanbul Kartal doğumluyum?
hmm.
nüfusta yanlışlık oldu.
diyor.
Evet,
Evet.
Ve şu an evli olduğu adamı babası zannediyordu.
çocuğa bunu söylüyor. Evet, öyle zannediyor.
Evet, evet. Ve
Ama dokuz yaşındayken bir şekilde öğrendi bunu.
evet.
Öğrendi.
Ama çok büyük travma
Serap Hanım.
Travma.
yaşamıştır o anda tabii.
Evet. Ve çocuk
Çocuk, hocam çocuğun psikolojik durumu çok kötü. Bakın biz çocuğu getirince bayağı bir
o kişi tarafından,
Şimdi e, dört ay önce babayla bu çocuk görüşüyorlar.
tedaviydi, e, hastaneydi.
evet.
Kız çocuğu.
Hatta abimlerin evi burası çektiğimiz ilk geldiği zaman.
Ve babasına e, annesinin evli olduğu adamla ilgili bir şikayette bulunuyor. Maalesef yüz kızartıcı bir şikayette bulunuyor.
Evet.
Ve e, yargılanıyor. Yani ve kızın söyledikleri doğru çıkıyor.
Tabii tabii.
Yani psikologlar eşliğinde e, kesinlikle evet bu kız doğruyu söylüyor şeklinde bir rapor alınıyor.
Evet.
Düzenleniyor, evet.
Böylece e, velayet babaya geçiyor.
Velayet ve, ve koruma kararıyla birlikte.
Bu mahkemeyi kazandıkları anlamına geliyor.
O e tabii yani evet. O zaman altmış beş yaşındaki adam da hapse girdi.
Şu an e, evet dokuz Şubat günü
Hayır. Yok.
Hayır, girmedi.
Ee, şimdi e, velayet verildi bize. Geçici velayet. Mahkeme sürecimiz devam ediyor.
yirmi ikisinde
Fakat çocuk yaz tatiline gel, gelip de gitmek istemediği için biz dava açtık ya. O esnada annem e, icraya başvurmuş. E, velayet kararı çıktı ve öbür gün annenin icra kararı çıkıyor. Fakat icra memuru kapıya geldi. Baba işteydi.
ben işteydim.
Ben evdeydim.
Ne kadar süredir sizdeydi çocuk o sırada?
dört, dört ay,
Üç ay oldu. Üç
Üç
dört,
dört ay oldu.
ayda alıştı mı, aştı mı onları?
dört ay. Tabii tabii alıştı.
Kesinlikle gitmek istemiyordu hocam.
Yani istemiyordu. Annesinden nefret ediyordu. Konuşmak bile istemiyordu annesinden.
Şimdi anne en son icra memurların geldiği zaman çocuk korktu. Yenge ben gitmeyeceğim.
Zaten icra memuruyla biz e, adli, e, adliyede şey yaptık biz şikayet dilekçemizi yazdık zaten.
Beni götürürse ne yapacaklar? O es onu yazdık zaten.
Ve yirmi dokuz Ekim'de E, yani bundan on iki gün önce anne kızını görmeye geliyor ve kaçırıyor.
Evet. Evet. Kaçırıyor ve e,
Ve anne de biliyor bu o evde yaşanan olayı. Buna da bir hurafe yüklüyor.
Üç harfliler.
üç harfliler.
Üç harfli falan diye bir hurafe yüklüyor.
Eyvah eyvah.
Yani diyor o,
Bile bile o evdeki şahsın kızıyla ilgili böyle bir yüz kızartıcı suç işlediğini bile bile o kızı alıyor, kaçırıyor.
evet.
Bu arada bu yeni evlendiği adamdan çocuğu var mı?
yedi yaşında bir çocuğu
Yedi yaşında bir çocuğu var.
yedi yaşında bir çocuğu var.
var ve bırakıp geliyor benim kızıma musallat oluyor ki
Hayır, o yedi yaşındaki çocuk da risk altında. Yani mahkeme kararıyla sabitse öz çocuğunu da bu tipler ayırt etmez.
risk altında. Evet. Ya çünkü e,
Yani.
Hocam şu anda öyle bir şey ki ikamet ettiği adresi çocuğumuzu götüremiyor.
aklı yerinde değil. Psikoloji olarak
Çocuğumuzun nerede olduğunu ve babası Halit Bey babası yardım ediyor.
Yani buna çok hızlı bir şekilde müdahale edilmesi lazım bu olaya.
Ben başka kimse değil.
evet buraya geliyor kendisi
Ve
Saklayan babası.
yardım ediyor.
siz, ve siz bu e, eski eşinin evli olduğu adamın, çocuğu da var ondan, onun evine gidiyorsunuz.
Evet.
Gittiniz mi?
Gittik.
Gittik gittik evet.
Gittiniz. Orada yok kadın. Senin çocuğunla beraber kayıp olmuş ortadan.
Evet.
Evet şu anda kayıp oldu.
Hayır şu an e, biz nasıl yaptık biliyor musunuz e, Serap Hanım? E, pardon özür dilerim. E,
Şimdi bu taciz iddiasıyla ilgili e, eşinin, senin Hüsniye'nin eski eşinin yeni eşi Abdullah Bey telefondaymış.
evet. Evet.
Abdullah Bey merhaba.
Konuş.
Merhaba efendim.
Evet, sizinle ilgili böyle bir dava açıldı mı? Neden geçici velayet babaya verildi? Çünkü ortada sizinle ilgili bir suçlama var ve psikologların eşliğinde çocuk konuştuğunda doğru söylediği sonucuna varmış uzmanlar. Ne diyorsunuz?
Çocuk burada da konuşmuş. Bana demiş zorla söylettiler demiş. Ya burada da şey, şeye gitti yani.
Yok
Hastaneye gitti. Bana demiş zorla böyle de dediler. Ben de dedim demiş yani.
beyefendi, pis, psikologlar,
Avukatın elinde raporlar yani.
Biz nasıl zorla söylüyoruz bakayım?
psikolog, pedagog eşliğinde alınan e,
Bir dakika.
Pedagog burada da şey yapmış.
ifadede zorla diye bir şey olmaz. Onun çok farklı teknikleri vardır. Yani birisi şunu söyle de, dese dahi o yapılan e, araştırmada, rapor için yapılan araştırmada zorlandı ortaya çıkar çocuğun zaten.
Biz silah zoruyla mı kızı şey yaptık?
Abdullah Bey, ben daha önce de siz bana sorduğunuzda yine söylemiştim. Çocuk bize böyle bir şey söylemedi. Sadece ben gece uyurken bacaklarımı birileri elliyormuş gibi geliyor dedi. Ben anneme sordum.
Sen niye yalanlıyorsun bunu?
Anne böyle bir şey o var. Annem de bana üç harfliler dedi. Ve biz çocuğun bu sözü üzerinde hem davayı açtık. Biz mahkemeye verdikten sonra mahkemenin tayin ettiği pedagog zaten bu kana, kanıya varmış. Bu raporlar bundan kaynaklanmış. Pedagog bizleri dinlemiyor. Bizlerden sormuyor. Çocuğa sorduğu sorular çocuktan alınan cevaplardır bunlar. Biz, ben bunu daha önce de size anlattım. Ve size şunu da söyledim. Benim çocuğum neredeyse biz o çocuğun her türlü arkasındayız.
Bunu sen de biliyorsun ha.
Ve koruma kararı var. Senin evine sokamıyorsun. Niye gelmiyor senin evine? Senin eşin neden senin yedi yaşındaki çocuğunu bırakıp da bu kızın peşine almış gidiyor? Önceki çocuklar için niye bu kadar mücadele etmedi ya? Bu kızı neye kurban seçtiniz? Onu gerçekten öğrenmek istiyoruz biz.
Ya şimdi bu kızın babası var, annesi var, kardeşleri var.
Ya annesi şu anda ona yaklaşmaması gerekiyor.
Yani beni niye tehdit ediyor?
Evet, annesinin yaklaşmaması gerekiyor ve buna rağmen tutuyorsun, tutuyorlar.
Şu an sen de suç işliyorsun ha Abdullah. Abdullah bu
Ya ben ben elli sekiz altmış yaşında bir adamım yani. Benim köyde yani şimdi şu an yapılacak işlerim var. Ben çiftçi bir adamım. Ben ne yapmam lazım yani?
Peki Abdullah Bey,
sen senin yapacağın şey ne biliyor musun? Karına telefonu açacaksın, diyeceksin ki çocuğu nasıl aldıysan geri getireceksin oraya.
Ya tutuklama kararı var,
Tamam ben
Bu kadar basit.
gözaltı kararı var kadın hakkında ya.
yani
Bu kadar mı
Bak Konya'nın
ya şimdi ben
e, cahilsiniz?
Konya'nın bütün ilinde onu arıyorlar.
yok
Bak babasına
ya tamam da ben telefonunu kapatmış.
Serap Hanım, beş ayrı adrese baskın yaptık ya.
bak baskın yaptık. Babası ve abileri anahtar bak ar arkadan kilitlediler.
Saklıyor.
Biz çilingir çilingir zoruyla açtık. Polis, e, icra memuru ve avukatımla birlikte. Bize yalanladılar. Biz ablasının adresine gittik. Ablanız, ablasının kızı biz dün akşam dün parkta oynuyorduk diyordu.
Hocam bir soru soracağım.
Abdu, Ab,
Ve e, dedemin evinde diyorlardı.
Şimdi
Abdullah Bey ben bir şey soracağım. Şimdi siz Hüsniye Hanım'la evlisiniz ya.
buyurun. Evet.
Bir de çocuğunuz var ya. Sizin karınız neden sizin yanınızda değil ve çocuğunun yanında değil?
Evet. Abla, abla şimdi benim benim yanımdaydı. Ben şimdi köyde çiftçiyim. Ee, yani ben çiftçi adamım. Bu babasının yanına gezmeye gittiydi. O, bize mahkemeye falan söylemedi yani. O arada da babasına gitmişler. Çocuğu getirmişler. Bu davada olunca ben de dedim ki hiç buraya gelme. Benim işim var, gücüm var dedim yani.
Yani onun bu işte onun
Ben işim...
Ya
babasının da parmağı var değil mi?
Efendim?
beyefendi siz farkında değilsiniz. Bakın şimdi bu pedagog böyle rapor verip de sizin hakkınızda herhangi bir şikayete bağlı olmaksızın küçük yaşta e, kişiyi taciz etmekten, küçüğü taciz etmekten dava açılacak. Çok uzun yıllar hapis yatma riskiniz var şu anda. Farkında mısınız?
Yatacak da yatacak da yani bu kaçarı yok bunun.
Ya ben ben gövdemi Kur'an'ı Kerim'e başladım ki yani.
Eğer yaptıysanız böyle bir şey ve bu ortaya
Benim o
Ya
çıkarsa mahkemede
torunum torunum yaşında yani.
avukat bey zaten
çok yani ne yapayım ben çiftçi adamım ne olmuyor?
Benim torunum yaşında yani.
Kaç sene hapis yatacaksınız.
Ama hocam bir de şöyle bir şey var. Bu olay gerçekse dört ay olmuş. Pedagoglar eşliğinde alınan çocuğu konuşmuşlar.
evet
E, çocuğu haklı bulmuşlar, doğru bulmuşlar. Peki bu adam niye elini kolunu sallayarak geziyor o zaman?
Evet işte onu anlamıyorum.
Bana birisi anlatsın bunu.
Bizim çünkü daha mahkeme devam ediyor hocam.
devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam ediyor.
Tabii tabii bütün bütün
Siz bu konuda yargılanıyormuşsunuz ve bu yargı sürecinde de geçici velayet babaya verilmiş.
Mahkemelerimiz devam ediyor.
evet.
Tedbiren verilmiş
Evet.
Tabii tabii.
yani şu an için o çocuğun sizin bulunduğunuz yerde, mekanda bulunmaması gerekir diye e, tedbiren babaya geçici vekalet, e, velayet verilmiş.
Hatta koruma kararı da var. Tabii.
O zaman sizin yanınızda yedi yaşındaki kızınız var.
Hatta koruma kararı da var.
O onun da annesi Hüsniye. O onu niye alıp gitmedi?
Oğlan.
Ömer, Ömer, Ömer ismi.
Oğlan çocuğu neyse.
Dur. Çocuğun ismini ver.
Şimdi abla yani ben
Ona kim bakıyor? Sen diyorsun ki ben altmış yaşında adamım.
yo ben ben annemle ben bakıyorum yani.
Niye onu bırakıp gitti?
Annemle ben,
Niye onu bırakıp gitti?
biz çocuğu salmadık yani rezil olmasın diye abla.
Yani kaçıp saklan dediniz siz ona.
Ya bu da bunların
Buraya gelirsen.
Yok biz ona kaçıp saklan demedik.
da bunun da şeyi var, parmağı var.
Hocam ben
Yoksa insan ka-
Onların
Senin de parmağın var ha Abdullah.
karısını yanında ister. Karısını...
İstanbul'a gittiğinden bizim haberimiz yok yani bu hani bu Konya bir günlüğüne gezmeye gittiydi.
Abdullah Bey'in söylediği
Ve Abdullah Bey, ben ondan bahsetmiyorum. İstanbul'a geliyor, çocuğunu görmeye alıyor. Sen de duyuyorsun ki çocuğu almış, o da kaçırdı. Çünkü velayet onda değil. Sen de demek ki diyorsun ki git babanın evine saklan bir yerlerde. Çünkü buraya gelirsen bulurlar.
Benim evime gelme diyor.
Yoksa insan karısını evinde ister.
Tamam doğru da yani ne yapayım ben tarladayım yani ben tarlada çalışıyorum.
Sen şunu yap. Nerede? Karın nerede onu söyle bize.
Babası biliyor ben bilmiyorum abla babası var Konya'da.
Sen kocası değil misin bu kadının ya? Karı, karısının nerede olduğunu bilmeyen koca mı olur?
Babası biliyor babası Konya'da annesi Konya'da onlar biliyorlar yani.
Seni aradığında konuştuğunuzda ne, neredesin dediğinde ne diyor?
Ya ben hiç telefonu falan kapalı hiç aramıyor şey yapmıyor yani.
Ha, sen de merak etmiyorsun hiç karını.
Yok bu yalan atıyor.
Ya şimdi hani
Ya böyle bir şey olabilir
Bu yalan atıyor.
arama olunca ben
mi ya?
Ben geçenlerde aradım konuştun.
ne yapayım yani?
Niye yalan atıyorsun?
Ben niye yalan atayım ya?
Serap Hanım, Abdullah Bey'in
Daha babasının babası var, annesi var yani.
Ya yalan atma Abdullah, yalan atma.
Kocası var her şeyden önce, kocası.
Senin parmağın da var.
Bir kadın evlendikten sonra anne baba mı korur ya da onların yanında olur kadın, kocasının yanında mı? on iki gündür bu kadının telefonu açılmıyorsa, nerede olduğunu emin değilsen, hiç mi merak edip de kalkıp oradan kaç ne kadarlık bir yerdir ki kalkıp
iki saatlik bir yol.
İki saatlik.
İki saatlik yol ya.
kayınpederinin evine gitmedin, benim karım nerede diye sormuyorsun. Demek ki biliyorsun, kadının saklanmasına göz yumuyorsun.
Yani öyle oluyor.
Yok ben yani benim hiçbir elim şeyim yok bunun. Babası var, annesi var, kardeşleri var.
Allah Allah, hala
Benim
Sen de kocasısın,
aynı şeyi
şeyim yok
kocası
söylüyor ya.
yani.
Allah aşkına.
Ya senin de karın, bir de çocuğun var ondan. O çocuk da mı annesini özlemiyor on iki gündür?
Ya özlese de kendimiz burada iyi kötü şey yapıyoruz yani.
Hayır, şimdi siz belki babasıyla görüşüyorsunuz. Hani karınızın bilmiyorsunuz nerede olduğunu da babasıyla görüşüyorsunuzdur.
Ya ben tahmin ediyorum Serap Hanım.
Siz bir şekilde karınıza iletin.
He babasıyla görüşüyoruz,
İletiyor zaten.
Eğer bu iş böyle giderse karınız da suç ortağı olarak o da yandaki kadın cezaevinde olacak o uzun yıllar boyunca.
evet babasıyla görüşüyoruz. Tamam babasıyla görüşüyoruz, annesine görüşüyoruz ama hanımla görüşmüyorum yani ben.
Yani bir zaten zaten çocuğa, çocuğun
Ayın yirmi ikisinde diyor,
Abdullah Bey.
iddialarına karşı e, üç harfliler falan gibi şeyler söylemesi çok korkunç bir durum anne için.
ben söylemedim yani şimdi daha çocuk
Ortalığı ayağa kaldırması lazım. E bir de şimdi böyle yapıyorsa suç ortağı durumuna düşüyor.
Ya bir de Serap Hanım, e, kızım
Bunu iletin siz.
Sen nerede olduğunu tahmin ediyorsun Murat?
ben e, şu an üç adres olarak tahmin ediyorum.
yani Konya'dadır. Konya'dadır abla başka.
Ya babasında
Babasında yoktur kesin.
Babası saklıyor.
Babası saklıyor. Serap Hanım babası saklıyor.
Saklıyor.
Babası, kız kardeşi ve erkek kardeşi.
Çünkü suç ortağı birincisi bunu, ikincisi babası, üçüncüsü Hüsniye'dir.
Üç kişi saklıyorlar.
Çünkü bunlar biliyor.
Abdullah Bey, ya insan karısının on iki gündür telefonları kapalı.
Bu biliyor, Abdullah biliyor, ben eminim yani.
yedi yaşında bir çocuk var orada. Annem nerede diye sorar. Anne için ağlar. Ee, hiç umurunda değil.
Ya o kadar pişkin bir cevap veriyor ki geçen soruyorum ben.
Yani çok,
Kayınpederiyle konuşuyormuş. Sormuyor musun karım nerede, niye eve gelmiyor?
Dediği şey ki Hüsniye, hocam hangi pedagog bu çocuğu sakla mahkemeye kadar, mahkemede çocuğu doldurmuşlar da mahkemede çocuğu alıp gelirsin der mi? Hangi pedagog söyler ya?
Mümkün değil, hayır, mümkün değil öyle bir şey.
Özel ya da devlet hangi pedagog bunu söyler?
Ya bir kere bir kere çocuğu istediğiniz kadar doldurun. O yaşlardaki bir çocuğu istediğinizi söyleyin.
ya sonuçta
O pedagog ve inceleme, sadece pedagog da değil, orada daha farklı bir inceleme metodu var onun. Yapılan testler var, özel testler var. Yaptırılan, çocuğa yaptırılan şeyler var. Doğrudan sorulmuyor çocuğa bu oldu mu diye. Bir yıl testten sonra ortaya çıkıyor ne olduğu.
hatta avukat bey
Ya doğru.
Yani bunları sizin öğretmeniz de mümkün değil.
Hayır. Benim
değil.
Bizim bizim öğretmemiz de mümkün değil.
hayır benim kastettiğim o değil. Abdullah Bey Hüsniye Hanım'ın götürdüğü pedagogu söylüyor.
Bizim uzmanlık alanımız değil ki e, biz çocuğu oturtup bak şöyle şöyle söyle bildiğimiz bir konu değil zaten.
Değil onlar hocam. Hayır. Asla, asla onu asla.
Değil işte. Evet. Yani çocuğun lafına bakıp da rapor
Kızım bildiğin, kendine göre
Müsaade edin.
yazmıyorlar orada.
yaşadın, yaşadın, bildin ne varsa asla yalan söyle demedik. Orada ne yaşadığını sen biliyorsun.
Evet.
Ne, neler olduğunu sen daha iyi biliyorsun.
Hatta
Biz ne olursa olsun arkandayız. Biz bunu çocuğa bakın sürekli söylüyoruz. Her türlü biz senin arkandayız. Biz seni korumaya hazırız. Biz seni almaya hazırız. Ve çocuğu okula kaydettik. Şu anda eğitim hakkında ihlal ediyor.
evet.
Çocuğun devamsızlığı da var.
Tabii. Yani siz bu geçici velayeti alıp sizde kalmaya başlayınca çocuk, baba kız ilişkisi güzel rayına oturdu mu?
Evet.
Çok güzeldi.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Akraba ilişkileri, her şey yolundaydı.
Yok yok çok güzel. Hatta memlekete gitti, kuzenlerini, amcalarını, dayılarını, halalarını tanıdı.
Peki size geldikten ne kaç gün sonra bu iddiada bulundu?
Nasıl?
İki ay sonra çocuk kendini topar.
İki ay sonra.
Çünkü biz şey, çocuğun psikolojik durumu da iyi
Ha.
Çünkü çok içine kapanıktı çocuk.
değildi. Çok içine kapandı, kendi kendine gülerdi,
O da bir gösterge.
Tabii gösterge.
konuşurdu.
Evet, evet.
Biz bir e, tedaviye başladık.
Hatta e, Serap Hanım bir saniye.
Anlatmaya başladıkça biz davayı açıp da bunu yaptık.
Hatta e, yengeme söyledi ki, yengem bunu bana söyledi, ben haberim yok. Bana dedi ki üvey babam ben yedi yaşındayken boğazımdan tutup havaya kaldırdı. Bana e, işkence yaptırdılar yani.
<coughs> Ya Serap Hanım her şeyden önce o evde bir cinayet işlendi.
Cinayet.
Bakın o çocuk bir cinayete tanık oldu. Ve herkes hastaneye gitti, morga gittikten sonra o evdeki kanı o dokuz yaşındaki bir çocuk temizliyor ya.
Evet, o evde bir, bir de cinayet işlenmiş.
Korku halinde.
Konuya virgül koyacağım ama yarın tabii devam edeceğiz.
Videoları var zaten.
Bir de zaten velayet babada olduğu için e, kızımızın da fotoğrafını getiriyorum ekrana. E, arıyoruz efendim. E, ve şeyler bekliyorum. E, ihbarlar bekliyorum bu konuyla alakalı, Zeynep'le alakalı.